Herkese merhaba, ben Melisa Yücel. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Fransızca sayılar, yani les nombres. Dersimize geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer benim ders anlatımımı sıfırdan Fransızca öğrenmek isterseniz eğitim setlerime göz atabilirsiniz. Linkini de zaten açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Setlerin içerisinde tüm temel konuları sıfırdan başlayarak öğretmiş olduğum ders videoları ve alıştırmalar var. Bu şekilde kendi uygunluk durumunuza göre daha pratik bir şekilde Fransızca öğrenebilmenizi amaçladım. Umarım setler sizler için çok faydalı olur ve Fransızcayı severek öğrenmenize katkı sağlar. Herhangi bir sorunuz olursa da bana her zaman sosyal medya hesaplarım üzerinden ulaşabilirsiniz. O zaman hazırsanız dersimize geçelim. Öncelikle sıfırdan 10'a kadar saymayı bir öğrenelim. 0, 0, 0, 1, 1. Orada nazal bir sesimiz var. Fark ettiyseniz an veya en demiyorum. Un diyorum. Bu nazal ses başlangıçta zor gibi gelebiliyor ama zaman içerisinde çıkarmanız daha kolay olacaktır. Hiç endişeniz olmasın. 2, 2. Bu basit aslında. 2. 3, 3, 3. Aslında trois diyormuşum gibi düşünün ama orada gırtlaktan gelen bir R sesimiz var. O yüzden trois diyoruz. 4, quatre, quatre. Sonda nefes verir gibi bir ses çıkıyor. O yüzden sanki quatre demişim gibi anlayabiliyor bazen öğrenciler. Ama aslında quatre diyorum. Quatre şeklinde söyleniyor sadece. Yine R Fransızlara özgü olduğu için quatre şeklinde söylüyoruz. 5, cinq, cinq. Yine nazal sesimiz var. İ, N yan yana gelince un sesi çıkarıyoruz. Cinq. 6, six, six. Six demiyoruz İngilizce'deki gibi. Six diyoruz. Sanki X'i S'ymiş gibi okuyoruz. 7, sept, sept. Burada da P'yi kesinlikle telaffuz etmedik. Yani sept demiyoruz. Sept diyoruz. 8, huit, huit. H sesini hiçbir şekilde duymayacağız. Yani huit değil, huit. 9, neuf, neuf. 10, dix, dix. Yine six'te olduğu gibi dix'te de X'i S gibi okuduk. Six, dix. Şimdi 10'a kadar sayıları öğrendik aslında. Bizim için en temel, en önemli olan kısım bu. Şimdi tekrarlayayım bir. Siz de benimle birlikte tekrarlayın hatta. Sıfırdan başlayalım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi 11 ile devam edelim. 11, onze şeklinde söyleniyor. 12, douze. 13, treize. 14, quatorze. 15, quinze. 16, seize. 17, dix-sept. 18, dix-huit. 19, 19.
20, 20. Fark ettiyseniz 17, 18, 19 derken 17, yani 10 artı 7 demişiz gibi düşünün. 18, 19 dedik. Yani aynı Türkçe'de olduğu gibi. Diğer sayıların kendine has bir ismi var. 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16. Sonrasında 17, 18, orada ulama yapıyoruz. 18, 19, 19, 19, 20, 20. Burada da yine nazal bir sesimiz var. Ven değil, van değil, vingt. 21 derken 20 ve 1 diyeceğiz. 21. Bir de orada ulama yaptık. Normalde vingt'dı. 21 dedik. E, V anlamına geliyor. 21, 20 ve 1 yani 21. 22, 23, 24 diye devam ederken araya e koymuyoruz. Ama tabii ki yazarken aralarına tire koymayı unutmayın. Örneğin 22 derken 22 diyoruz. Aradaki tireyi unutmuyoruz. Ama 21'da olduğu gibi arasına bir e eklemedik. 23, 23, 24, 24, 25, 25, 26, 26, 27, 27, 28, 28, 29, 29, 30, 30. Gördüğünüz gibi aslında basit. Sadece 20 ve sonra diğer sayıyı söyledik. Aynı Türkçe'de olduğu gibi düşünün. 20 ile 30 arasındaki sayılarda vingt'daki T'yi duyuyoruz. Yani mesela normalde 20, 20, 5, 5. 25 derken ama sondaki T'yi söylüyoruz. 25 diyoruz. Diğerlerinde de aynı şekilde devam ediyor. 26, 27, 28, zaten orada ulama yapacağız. 28, 29, 30. 30 derken yine orada bir nazal sesimiz var. On sesi. 31, 31. Yine aynı şekilde 30 ve 1 demiş olduk. Sadece 31 sayısı için geçerli. Diğerlerinde yine e eklemeyeceğiz. 32, 32, 33, 33, 34, 34, 35, 35, 36, 36, 37, 37, 38, 38, 39, 39, 40, 40. 40 derken de yine an sesini kullanıyoruz. Quarante. 41 ile devam ederken de yine aynı şekilde devam edeceğiz. 40 ve 1 şeklinde. 41, 42, 42, 43, 43, 44, 44, 45, 45, 46, 46, 47, 47, 48, 48, 49, 49, 50, 50. Burada iki nazal ses de aynı kelimede var aslında. Cinq derken un sesimiz var, ante derken de an sesimiz var. Cinquante, 50. 51 ile devam edelim. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. 60 da soixante şeklinde söyleniyor. 60 ile 70 arasında da aynı şekilde devam edeceğiz. 60 ve 1, soixante et un. Diğerlerine yine e koymuyoruz araya. Sadece tire koyuyoruz. Devam edeyim 62'den saymaya. 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. 70'in kendine ait bir kelimesi yok. 70 derken 60, 10 diyoruz. Çünkü 60 artı 10 70 oluyor. Bu bazen öğrencilere garip gelebiliyor. Matematik işlemi neden yapmak zorundayım diye sorabiliyorlar. Ama bunu öyle düşünmeyin. Bunu sanki kendi kelimesi varmış gibi de düşünebilirsiniz. Soixante-dix, 70. Biz yine de mantığını bilelim tabii ki ama sanki kendine ait bir kelimesi varmış gibi de düşünebilirsiniz. Yani aslında durum biraz bakış açısıyla alakalı. Ama evet, Fransa'da 60, 10 diyoruz 70 derken. Belçika, İsviçre veya bazı Afrika ülkelerinde septante dendiği de olabiliyor. Yani aslında onlar kendine ait bir kelime koymuşlar 70 için. Ama Fransa Fransızcasında mutlaka soixante-dix diyoruz. Şimdi 71 ile devam edelim. 71 derken soixante et onze diyoruz. Yani aslında 60 ve 11 demiş olduk. Çünkü zaten bakın 61 derken soixante et un diyorduk. O yüzden de burada yine et un getiremeyiz. Mantıken soixante-dix et un de garip olur. O yüzden ne yapabiliriz? Soixante, ondan sonra et, ondan sonra da 11 getirelim. Ne olur? 71. O yüzden soixante et onze diyoruz. 72 derken de aynı mantığı aslında kullanacağız. 12, 13, 14 demeyi öğrenmiştik. Şimdi de 60, 12, 60, 13 diyeceğiz ki 73 diyebilelim, 72 diyebilelim. Yani 72, soixante-douze, 73, soixante-treize, 74, soixante-quatorze, 75, soixante-quinze, 76, soixante-seize, 77, soixante-dix-sept.
78, 78, 79, 79, 80, 80. Burada da yine biraz matematik devreye giriyor aslında. 80, 4 tane 20 oluyor. 4, 4, 20, 20. Yine bunu da kendine ait bir kelime gibi düşünebilirsiniz. 80, 80. Bir süre sonra zaten içgüdüsel olarak bunları biliyor oluyorsunuz. Başlangıçta evet matematik yapıyormuşsunuz gibi geliyor. Ama sonrasında zaten sürekli tekrar yaptıkça içgüdüsel olarak 80 deyince 80 aklınıza geliyor. Matematik yapmıyorsunuz. Ama tabii ki biz mantığını bilelim. Yine İsviçre'nin bazı yerlerinde huitante denebiliyor ama Fransa'da 80 diyoruz. 81 derken bir istisnamız var. Araya e eklemiyoruz. 81 diyoruz. Devamında yine aynı aslında. 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89. Ondan sonra 90'a geliyoruz. 90. Burada da 80, 10 demiş olduk. Yine Belçika ve İsviçre gibi ülkelerde nonante dendiğini duyabilirsiniz. Ama Fransa'da 90 diyoruz. Yine 91, 92, 93 derken 80, 11, 80, 12, 80, 13 diyeceğiz. Yani 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Ondan sonra da 100 gelecek. 100. 101 derken 101 diyoruz. 101. 101, 102, 103 derken yine aynı mantıkta devam ediyoruz. 100 ve diğer sayıyı söylüyoruz. Mesela 114, 114. 199, 199. Şimdi yüzer yüzer bir sayalım. Yine Türkçe'de olduğu gibi 200, 300 diyeceğiz aslında. Yani 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Sonra da 1000 geliyor. 1000. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim iki konu var. Öncelikle yazıyla yazarken 200 diyoruz mesela, 300 diyoruz diyelim. O zaman cent sonuna s alacak. Çünkü çoğul. Bir de 500 derken 500 diyoruz. 5 derken sondaki K sesini duyuyorduk. Ama 500 derken 500 diyoruz. İki nazal ses farklı. 500, 500. 1000 ve sonrasına geçmeden önce bir de şunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi 200 derken mesela 200 diyoruz ve cent sonuna s alıyor. Ama diyelim ki 244 diyeceğiz. Yani 200'den sonra başka bir sayı gelecek. İşte o zaman cent sonuna s almıyor. Bunu kural gibi düşünün. 200, 44. 244. Sadece 200 deseydik cent sonuna S alacaktı ama 244 dediğimiz için cent S almadı. Örneğin 368 diyelim. 368. Burada da yine cent sonuna S almayacak. 1000'i öğrenmiştik. Mille. 2000 derken 2000, 3000 derken 3000. Bu şekilde devam ediyoruz. Mille sonuna S almıyor hiçbir zaman. Bunu da kural gibi düşünebilirsiniz. Çoğul da olsa mille aynı kalıyor. 100 bin mesela 100 mille. 600 bin 600 mille. 900 bin 900 mille. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Sonra milyon geliyor. Milyon Türkçe'de de. 1 milyon, 1 milyon, 2 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 3 milyon. Bu şekilde devam ediyoruz. Milyon sonuna S alıyor. Evet, biraz karışık gelebilir. Bazıları sonuna neden S almıyor, bazıları niye alıyor diyebilirsiniz. Ama Fransızcanın da kendine has bu şekilde özellikleri var. Bunları zenginlik gibi düşünelim. Çok da moralimizi bozmayalım. Dediğim gibi milyon sonuna S alacak çoğulsa. Milyar da alacak. 1 milyar, 1 milyar, 2 milyar, 2 milyar. Yani aslında sadece mille aynı kalıyor. Bir de dediğim gibi cent çoğulsa S alıyor ama kendisinden sonra başka bir sayı geliyorsa o zaman S almıyor. Kurallarımız bu kadar. Evet, tüm sayıları öğrendik. Umuyorum ki bu videodan sonra Fransızca tüm sayıları söyleyebilecek ve yazabileceksiniz. Ben ekrana da birkaç tane sayı koyacağım. Bunların yazılı şekilde nasıl ifade edildiğini de yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada yorumlarınızın hepsini okuyorum. Yorum atanlara, destek olanlara çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayarak ve kanalıma abone olarak da destek olabilirsiniz. Diğer videolardan haberdar olmak isterseniz de zil butonunu aktive edebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. À bientôt!